Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte muhteşem ötesi size bir ürün tanıtacağım. Yeni bir mikrofon aldım. Tabii bunu sizlere tanıtmak istedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, daha önceki bölümlerde de ekipmanlarımı tanıtacağımı zaten sizlere söylemiştim. Yeni aldığım bir ekipmanı hemen hiç durmadan tanıtmak istedim. N T U S B arkadaşlar, Rode'un U S B'li mikrofonu. Bu ne işinize yarar? Eğer bilgisayarınızda sağlam bir ses kartı yoksa ki bu mikrofonun içinde bir ses kartı var. Aynı zamanda da çok güzel bir mikrofon. Her neyse birazdan kutu açılışına geçeceğiz de. Şimdi ben şöyle bir kendi şu an konuştuğum mikrofondan da bahsedeyim. Emido mikrofondan konuşuyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde U S B'li, içinde çok iyi bir ses kartı yok. Ee, onun dışında oyun oynarken kendi sesinizi duyamıyorsunuz. Yani dışarıdan duyduğunuz kendi konuşmanızı duyabiliyorsunuz. Ee, tabii N T'de şöyle güzel bir özellik var. Oyunun içinde kendi sesinizi duyabiliyorsunuz. Hem de birebir bir şekilde. Eğer bunu Emido ile yapmaya çalışırsak maalesef ki olmayacaktır. Şimdi içini yavaştan şöyle bir açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu arada garanti süresi iki yıl. Onlar, onları da söyleyeyim arkadaşlar sizler için. Ee, bazı ürünleri çünkü on yıllık olduğu ürün var. Şöyle kutumuzu birlikte açalım. Ben açtım. İçinden kötü bir şey çıkmayacak diye tahmin ediyorum. Evet. Kutumuzun içinden kutu çıktı. Kutumuzun içinden bir tane gördüğünüz gibi yine etrafa çarpıp yamulup yumulmasın diye güzel bir, e, ne denir ona, yumurta kutusu yerine koyulmuş bir şey işte, yumuşatıcı. Onun dışında burada ayaklığı var. Mikrofonu bunun olduğu kısma oturtuyorsunuz arkadaşlar. Ve başka neyimiz var? Mikrofona gelmeden önce yanındaki malzemeleri göstereyim. Ee, yaklaşık bu kaç metredir? üç metre dört metre vardır herhalde. Tahminimce dört metre boyunda U S B diyelim buna da kısacası. U S B'mizi de böyle koyduk. Ee, onun dışında mikrofon çat-, e, taşımak için arkadaşlar Rode'un orijinal bir, ne denir bu? Kalemlik aslında o ya. Bildiğin kalemlik. Yanında kalemlik vermişler. Her neyse. Bu kalemli şu klavye şöyle kalsın. Heh. Evet arkadaşlar, geldik o muhteşem ana, yani mikrofonumuzu artık açıyoruz, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz ve mikrofon işte gördüğünüz gibi önünde bir pop filter bulunuyor. Bu ne işe yarar? Sizin ağzınızdan gereksiz şekilde çıkan fazla havayı absorte ediyor, yok ediyor ve mikrofona ulaşmasını tamamen engelliyor. Şurada yine mikrofonla, e, pop filter arasında bir sünger koymuşlar. Ezilme mezilme olmasın, mikrofona zarar vermesin diye. Bu parçayı da çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bundan ibaret. E, tabii ki arkadaşlar şurada iki tane de tuşu bulunuyor gördüğünüz gibi. Bir tanesi şuradaki sesi açıp kapatma tuşu.
Yani sesi arttırıp kısma. Şu diğer üst kısımdakini de e, kamera fokus yaparsa muhteşem olacak da yapamıyor handaşlar. Her neyse handaşlar, burada bir monitör işareti var. Şurada da bir mikrofon işareti var, göreceksiniz. Mikrofon ve monitör. E, bu ortadayken iki ses eşit şekilde geliyor. Sadece monitör şekline çevirdiğinizde bilgisayarın sesini alıyorsunuz. Mikrofonun sesine çevirdiğinizde de kendi konuştuğunuz sesleri duyuyorsunuz. Muhteşem bir özellik bu bence. E, çünkü M I Do'da böyle bir özellik yoktu. Şu kutusunu geri koyalım. Şu anda M I Do'dan konuştuğum için ses kalitesini birazdan anlayacaksınız. Ne gibi bir değişim olacağına dair. E, ayaklığı bu arada buraya takmıyoruz. U S B'yi çatlatırsınız, yemin ediyorum. Şu arkasında yer var arkadaşlar buraya uyması için. Tamam, çok belli yeri ama yine de ben uyarayım. Bunu böyle pıtır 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 çevirebilirsiniz. Evet. Artık gördüğünüz gibi mikrofonumuz hazır. Ama ben bunu tabii ki de kendi ayaklığıyla kullanmayacağım. Çünkü ayaklığını çok fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Neden diye soracaksanız plastik bir ayaklık vermişler. Ee, ben de kendime bir şey aldım. Onu da sizler için göstermeye çalışacağım ama buradan biraz zor olacak. Anlayacaksınızdır ne olduğunu. Buradan böyle mikrofonu şöyle çekiyorum arkadaşlar. Hop. Buradan böyle ağzıma kadar dayayıp konuşmam için ee, bir mikrofon uzataç mı denir artık buna, kısaltaç mı denir, ne denir? Ondan aldım. Her neyse şunu bağlayayım ben. Bir bağlayabilirsek bu da on dakika sürer artık. Bu arada eğer mikrofon ayaklığının fiyatını ve aldığım mikrofonun fiyatını soruyorsanız toplamda arkadaşlar sekiz yüz elli lira tuttu. Ee, internetten bakacaksanız fiyatı zaten kendiniz de görebilirsiniz. Daha pahalı mikrofonlar var U S B ile eğer almak isterseniz ama ben bunu tercih ettim çünkü e, Rode markasına güvendiğim için tercih ettim bunu. İnşallah beni yarı yolda bırakmaz. E, bundan sonra yeni bir mikrofon alırsak artık bunu kötüleriz, <laughs> öyle söyleyeyim. O zamana kadar tabii ki bunu övmeye devam edeceğiz.
Şimdi bağlantıları yapacağım. Ee, ondan dolayı videoya biraz ara vereceğim. Ondan sonra Rode'un sesiyle geri döneceğim karşınıza. Evet arkadaşlar, şu anda Rode'u taktım ve gerçekten ses kalitesi bana bile farklı geliyor. Aynı zamanda kulağıma kendi sesimin gelmesi de e, oyunu güzel bir şekilde mixlememe de yarayacaktır. Bu özellikler çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel bir mikrofon ve kendi içinde e, sağlam bir ses kartı var, öyle söyleyeyim. Onun dışında e, sesimi güzel absorte ediyor. Fark ettiyseniz bu hava seslerini şey yapmıyor, pek bize duyurmuyor ve dip gürültü olabildiğince altta ve etraftan herhangi bir gelebilecek gereksiz sesleri almıyor. Diyor ki yani senin sesin önemli abi, seni alıyorum diyor. Mikrofon iltifat yapıyor bize kısacası. Biz de ona iltifat yapalım bu şekilde. E, M I D'nin biraz önce sesini duymuştunuz. Şimdi de Rode'un sesini duymaktasınız. Bence gayet iyi bir sesi var. Evet. Öyle. <laughs> Vardır ya böyle. Evet, şu anda yavaştan ilerliyor. Niye böyle konuşuyorsak? Ee, gerçekten güzel bir mikrofon, almanızı öneririm. Ee, onun dışında ben zaten aldım. Bundan sonra Han kanalda Rode mikrofonuyla konuşmaya devam edeceğim. Ee, zamanla daha da iyi bir şekilde alışacağım diye düşünüyorum bu mikrofona. Artık zamanla daha da iyi teknikler de geliştiririz bunun üzerine. M I D O'yu da artık uzağa bir yere kaldıracağız yani. Yapabileceğimiz çok bir şey yok M I D O için. Ee, bunca, bunca zaman için ona çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Emektar mikrofonumuz, şöyle gösterelim. Emektarımız. En kötü günlerimizde hep yanımızda oldu. Çok işe yaradı. Çok konuştuk onunla. Çok. Şu an senden almıyorum sesi yalnız, kusura bakma da. Şöyle koyayım seni. Evet arkadaşlar, şu anda siyah mikrofondan sesim gelmekte. M I D O'yu e, güle güle diyoruz. Rode'a hoş geldin diyoruz. Han kanalımızda bundan sonra Rode'un sesini duyacağız. Benim sesim daha da kaliteli geleceğini düşünüyorum. E, zaten sizler de biraz önceki sesle şu anki ses arasındaki farkı çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Ama şunu yapmadan edemeyeceğim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte tanıttık. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. S A S A. Evet arkadaşlar, madem ki artık kendimize yeni bir mikrofon aldık, o zaman güzel bir şekilde outro'muzu da çalacağız demek oluyor bu.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal. Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.